Arkadaşlar ne kadar acı biliyor musunuz? Fethiye'de Muski'ye işçi bulamıyoruz. Çalışmıyor, alamıyoruz. Müracaat etmiyor kimse. Neden? Genel Başkan'a dedim. altı bin beş yüz şu anda çalışanımız var. beş binin oyunu alamayacağız. Kim biliyor bunu? Ben geziyorum. İl başkanım ilde oturuyor. Yanlış anlamasın. Gelip de bir tane personele, bir tane işçiye sordu mu? Ne yapıyorsun? Neden iş müracaatı yapmıyorsun?
Toparlamanızı rica edeceğim.
Ben buradan söylerken şu anda altı tane belediyemiz var. Arkadaşlar çok acı, iyi yere gitmiyoruz. Belediye başkanlarımızla hepsi abimiz, kardeşimiz, büyüğümüz. Bir an önce uyaracağız, şapkayı önümüze eğeceğiz. Yarın seçimi kaybettiğimizde üçe düşersek, ikiye düşersek vay demeyeceğiz.